Şimdi hep karavan firmalarını çekiyorum. Karavan modellerini çekiyorum. Bu sefer bir farklılık yapıp bir tiny house çekeceğim. Tiny house hayatını merak edenler şöyle kendilerine sunum için güzel bir alan yapmışlar. Şu şekilde bahçesi. Eğer böyle bir alanınız varsa böyle bir tiny house alırsanız bu hayatı yaşayabilirsiniz işte. Böyle girdiğimiz zaman önünde kocaman bir tane deck. Yani sunum yapabilmek gerçekten çok önemli. Çok da güzel yapmışlar. Şu şekilde iki tane sandalye koymuşlar şuraya. Büyükçe de bir tiny house. Merhabalar, girebilir miyim? Video çekebilir miyim? Tamam, teşekkür ederim. Rahatsız etmiyorum inşallah. Şöyle girdiğiniz zaman hemen karşınızda bir adet mutfak, hatta canlı canlı çalışma alanı. Şöyle arkaya doğru geçtiğimiz zaman yatak odanız burada. bir, iki, üç, dört. dört tane büyük depolama alanı. Altında raflarınız, sabit yatağınız ve çok da şık bir aydınlatma. İçi beyaz, gayet güzel. Şurada büyükçe bir camınız. Evden hiçbir farkı yok. Kapısı da oldukça pratik. Sürgülü bir kapı. Şu an çekemedim. Şöyle geçtiğimiz zaman banyoyu görüyorsunuz işte. Duş alanı evdekiyle hemen hemen aynı. Hatta bakın evdeki klozetinizin aynısı. Banyo, lavabonuz altında şöyle iki kapaklı bir saklama alanınız ve yuvarlak şık bir aynanız var. Gerçekten çok güzel yapmışlar. on iki volt. Gerçi bu, burada öyle bir şeye ihtiyaç yoktur. Bu bildiğiniz ev. Mini bir tane buzdolabı, altında evimizdekilerin aynısı çamaşır makinesi. Mutfağı şöyle daha detaylı göstereyim size. Şuraya da bir tane televizyon koymuşlar. Ek tezgahınız tıpkı karavanlardaki gibi iki kişilik bir tane oturma alanı ve soba. Soba koymuşlar efendim bu tiny house'a. Beko'nun inverter kliması. Bir tane camınız yine sürgülü. Bütün alanları değerlendirmişler dediğim gibi. Bu ufak tefek şeyler, iki yüz yirmi girişi, işte aydınlatma anahtarları, hepsi dilediğiniz gibi yapılıyordur diye tahmin ediyorum. Yatak odası. Üstte ekstradan bir yatak odası var. Şöyle basamaklardan çıkıyoruz. Çıktığımda evet, burası daha güzel. Burası gerçekten tam bir, şöyle ayakta duramıyorum. Ayakta duramıyorum ama şöyle yatağa oturduğum zaman şöyle bir alanınız var işte. Yan tarafta bir tane camınız, perdeniz, şu üçgen olayı gayet şık durmuş. Burada da yine bir tane cam. iki yüz yirmi priziniz, aydınlatma için anahtarınız. Buraya bir tane dolap yapmışlar. Şurası raf, çekmeceli. Gayet de güzel olmuş. İnelim bakalım. Tiny house'ları gezmeye devam.
Çıkalım bakalım başka farklı model ne kullanmışlar. Şöyle gezmeye devam ediyoruz. Yine hemen sol tarafta bir tiny house var. Bunu da tiny house mı diyorlar, tiny house mı diyorlar. Yanlışım varsa düzeltebilirsiniz. Marka neymiş efendim? E R T Tiny House. E R T Life, özür diliyorum. Hemen şurada bir deki var. Büyükçe bir dek. Sunum yapabilmek için dediğim gibi masaları. Ha, bu şurası çok şık olmuş. Çizgi filmlerdeki evler gibi duruyor. Gayet güzel. Şöyle hızlıca bakalım. Yine üst tarafta yatak odası ama oraya nasıl çıkılıyor? Oraya ha şuradan, şu siyahlardan çıkılıyor. Karşılığında da yine basamakla, evet karşılığında da yine şurası yatak odası, basamakla çıkılan bir yer. Şurası karşı taraf biraz daha sakin. O biraz farklı bir model ama yine ne yaptık? Merhabalar. Merhaba. Ne yaptığına dair fikriniz olabilir. Hatta şuradan kapıdan girelim. Girdiğiniz anda sizi şöyle bir L koltuk karşılıyor. Tabii alan geniş olduğu için her tarafı da değerlendirmişler. Bunun mutfağı diğerine göre, ilk gezdiğime göre çok çok daha büyük. İşte üç tane çekmeceli saklama alanınız, bir tane camınız, çok güzel bir tane evyeniz, bulaşık makinesi, çamaşır makinesi, hemen sağ tarafında evimizin aynısı klozet ve banyo alanı. Arkaya doğru ilerlemeden hemen buzdolabını da göstereyim. Dediğim gibi ev gibi, karavanlardaki gibi değil. iki yüz yirmi ile çalışan her şeyi rahatlıkla koyabiliyorsunuz. Yatak odası da bu şekilde. Gayet güzel yapmışlar. Şuradan inelim. Bakalım başka farklı bir tiny house var mı? Var. Hemen şöyle girelim. Bunun kullandığı dek malzemesi çok daha güzel olmuş. Havuzun, havuz başlarında kullanılan malzemelere benziyor. Girdiğiniz zaman acaba müsait midir? Evet. Yani ankastre bulaşık makinesine varıncaya kadar her şeyi düşünmüşler. Mutfak, lavabonuz, fırınınıza varıncaya kadar her şeyiniz var. Çok da güzel bir mobilya seçimi yapmışlar. Renkleri çok güzel. Şurası raflarınızı da görün. Evden hiçbir farkı yok gerçekten. Şurada yine bir camınız var. Girdiğiniz zaman oturma alanı bunun bayağı büyükmüş. Arazi olduktan sonra merhabalar. Şöyle herkesle beraber ben de bakayım, merhabalar. Televizyonunuz burada. İçeriye doğru geçiyoruz. Bakın burası hep, şuralar hep saklama alanı. Girdiğim her yer kalabalık oluyor. Banyonuz ve banyonuzun şurası cam.
Burası da çok güzel bir ayna. Evet, gayet güzel yapılmış. Yani bunların artık talepleri bayağı bir artıyor. Yatak odası şu şekilde klimasına varıncaya kadar her şey düşünülmüş. Şöyle gezelim bakalım. Bir kapı daha var. Hemen buradan çıkıyoruz. Yani ben hepsini gezmek istiyorum ama yani dediğim gibi fuar bayağı bir kalabalık. Kalabalık olduğu için de o kadar rahat takılamıyorum. Burada da bana hak verirsiniz diye umuyorum. Çok hızlı çekim yapıyorum. Akşamı bekliyorum. Akşam da maalesef böyle. E, saat yedi buçuk olunca da insanlar gidiyor. Neyse. Meramımı anlattım. Devam edeyim. Şöyle sunum, sunum, sunum. Sunum güzel olduktan sonra yani sizi buraya çekiyorlar işte. Şunun dışındaki aydınlatmaya bakar mısınız? Ne kadar güzel olmuş. Önünde yine şahane bir dek var. Renkleri güzel seçiyorlar. Neymiş efendim? Karin Tiny House. Şöyle güzelce bir kapısı ve basamak renkleri. Merhabalar. Bir video çeksem sorun olur mu? Heh, teşekkür ederim. Hemen girdiğinizde bir öncekinden daha büyük bir mutfağınız var. Aklınıza gelebilecek her şey var. Davlumbazınıza varıncaya kadar kulpların şıklığına bakar mısınız? Dolapların şıklığına. Renkleri çok güzel tutturmuşlar gerçekten. Mavi normalde buraya olmaz dersin ama çok güzel bir tasarımla şuraya da güzel de bir çalışma alanı yapmışlar. Hemen yine burada camınız girdiğiniz zaman şık bir lavabo, tuvalet ve banyo, saklama dolaplarınız duşakabininizde evinizdekinin aynısıdır diye tahmin ediyorum. Yine iki yüz yirmi volt standart ev tipi buzdolabı, bulaşık makinesi. Bakın her yeri değerlendirmişler. Basamakların altına varıncaya kadar her taraf saklama alanı, klimasına varıncaya kadar düşünülmüş. Hemen yatak odasına çıkalım bakalım. Şık basamaklardan geçiyoruz. Geçtiğiniz gibi şurada büyükçe bir alan kalmış. Boş bir alan. Televizyon buraya koyulmuş. Muhtemelen bu yukarı doğru kalkıyordur. Ayarlıdır. Ha doğru, ayağı kırılmış. O muhtemelen oradadır. Yatak birazcık yani şöyle duruyorum işte burada. Yatak birazcık alçak ve burası birazcık basık. Ya ben yoruldum ya da nefes gerçekten sıkıntı olmaya başladı. İniyorum. Şöyle gezelim. Kolay gelsin. Şöyle çıktık efendim. Hemen sol tarafında bir tane tiny house var ve yine kalabalık önü. Bu sefer kimseyi rahatsız etmeyelim. Gördüğünüz gibi şu şekilde kocaman kapısı olan bir tiny house. İşte tiny house'ları gezin demiştiniz. İşte bu kadar geziliyor. Hak veriyor musunuz bilmiyorum. Şu an başka tiny house firması var mı? Onu da göremiyorum. E R T'yi çektik. Evet, şimdilik bu kadar. Yani fuara gelirseniz göreceğiniz tiny house firmaları bunlar arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.